Uğur Şimşek 11 aydır kayıp. Çelişkili ifadeleriyle dikkat çeken Hüseyin ne gizlemeye çalışıyor?
Turgay'ı arabasını almak için neden o gün tam 23 kez onu aradın? Senin yaşadığın yerle Turgay'ın yaşadığı yerin arası 30 kilometre. Evine giderken hangi güzergahı izledin?
1,5 saat nerede ve neden bekledi?
Gece yarısı tekrar evden çıktın ve bir yere gittin. Hüseyin, bir yere gittin. Ve orada, orası neresi ve neden 1,5 saat duraklama yaptın?
Bir iddiası daha yalan çıktı.
Hani 7 tane dairesini öğrendik vesaire diyordu ya. İcra dosyalarında kendilerinin haciz koyduğu da tek daire var.
Uğur Şimşek'in başına ne geldi? Birazdan.
Ruhan Hanım, Demet Hanım ve İbrahim Bey stüdyoda Uğur Şimşek'in 11 aylık kaybın kardeşleri, ablası ve abisi. Şimdi Hüseyin ise mesaj atmış. Böyle bayağı uzun bir şeyler yazmış. Kendince işte programa falan böyle saydırmış sizlere filan. Tabii ciddiye bile almıyoruz. Tabii ki de yayınlamayacağız da. Böyle bir uyarıya <laughs> gerek yok. Zaten artık muhatabımız da değilsin. Zaten bir sürü sorunun cevabını da emniyette vereceksin Hüseyin ise. Bu arada arkadaşım da yazmış, demiş ki senet konusunda ne diyorsun? Hani biz senedin gerçekten onun imzası olmadığını Uğur Şimşek'in ortaya çıkardık ya. O da seni de ilgilendirmez, Serap Hanım'ı da ilgilendirmez demiş. Asıl ilgilendiren şey o zaten. Bu arada demiş gitsin ailede şikayetçi olsun. Size de bir sürü böyle ağır ağır yüksek yüksek şeyler yazıyor. Dün kardeşin demiş ya savaş başlattınız diye. Savaşı sen başlattın Hüseyin. Bu aileyle savaşa girdin sen. Çocuklarını arayan, kardeşlerini arayan, endişe eden ve ne oldu, başına ne geldiğini öğrenmeye çalışan aileye sen savaş başlattın. Hem de yok işte takla atsalar falan gibi böyle amiyane tabirlerle son derece kaba, son derece üslup, kötü bir üslupla sen savaş açtın aileye. Aile de gitsin şikayetçi olsun. Kim şikayet demişsin ya, kim şikayetçi olursa olsun. Merak etme, oldular. Oldular. Yıldırım gitti Ankara'ya, gerekli bütün şikayetlerini yaptı. Bu senetle ilgili de o evle ilgili yalan söyledin ya, 7 tane ev var üstüne diye biz ortaya çıkardık, bir tane ev var. Onunla ilgili de icra takibi bir şeyler başlatmışsın. Onunla ilgili de bu senedin sahte olduğuna, imzanın Uğur Şimşek'e ait olmadığına, yazının da Uğur Şimşek'e ait olmadığına dair tüm belgeleri de biz devreye sokacağız. Herkes şikayetini yaptı, merak etme. Bu arada eşi Ayşegül Hanım hazırsa hemen, evet, canlı yayında. Ayşegül Hanım.
Merhaba canım. Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ ol.
Ayşegül Hanım, bu bir Uğur Bey'in üzerine daha önce 7 tane falan diye bir iddialar oldu ya böyle saçma sapan. Öyle bir şey yok. Kimse de bu bilgileri zaten vermez kimseye. Şimdi bir tane ev var Uğur Bey'in üzerine, tapu var. O tapu olan evde mi yaşıyorsunuz siz?
Evet. Yok, ben de başka bir evde duruyorum.
O evde size mi ait?
O evde bize ait diye biliyordum ama eşi bana öyle dedi ama görümcelerim hayır size ait değil diyor, benim diyor. Bilmiyorum ama eşim bana bu ev bizim demişti. Yurt dışından kooperatif üzerinden para yolluyorduk.
Kimin o ev peki oturdukları?
O ev bizim evimiz. Ama şöyle bir şey oldu.
Hayır, o ev bizim evimiz.
Yok değil Ayşegül. Şöyle parayı ödeseydi evet sizin olacaktı. Değil ama yok ödediniz de.
Ama ödüyorduk ya biz her ay
Şimdi şöyle ödediğiniz daha sonraki paralara Uğur kendi almıştı. O ev bizim evimizdi. Ama şöyle ödeyip evet kendi alacaktı. Hatta kardeşine de vermiştim, satacaktı biliyorsun sen. Ersin'e vermiştim o evi.
Evet.
Onu satacaktı, hani öyle olsaydı satar mı? Mesela öyle değil ama evet parayı ödeyip o almak istiyordu, doğru. Ama ben onu kardeşim gelir ben parayı ödeyeyim dedi. Tamam kardeşim olsun. Bir de ben ucuza gitmesin. Hani sen otur iki tane olsun diye. Öbürü 2+1'di kendi evi. Var evet tapulu. Orada da annem oturuyor şu anda.
Yani Ruhan Hanım şu anda bir tane tapulu ev var üzerine Uğur Bey'in.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama şu an Ayşegül Hanım ve çocuklar ve Uğur Bey kaybolmadan önce yaşadıkları evin tapusu Ruhan Hanım olarak sizin üzerinize mi?
Evet. Evet. Yok benim değil, kız kardeşimin üzerine.
Hangi kardeşin?
Ben şimdi şöyle Serap Hanım, ben engelliyim. Ben her yere gidip gelemiyordum. Kız kardeşimin üzerine ama tapu değil. Noterde de değil.
Ha, kooperatif.
Kooperatifte evet. Tapuyu da borcunu bitirince ben kendi üzerime alacaktım.
Ama diyor biz İsveç'ten para gönderdik diyor.
Tamam.
Yok, burası olamaz ki zaten. İsviçre'den geleli 5-6 sene oldu. Nasıl olsun, bu ev daha yeni yapıldı.
Evet o daha öncedendi.
Zaten onu araştırırsanız daha önceden yolladığımız paralar var yani.
O evet vardı Ayşegül, onlar var da tamam.
Türkiye'ye dönmeden önce yolladığımız paralar.
Onlar bunlar değil ama.
O ben
Onlar ne için gönderilmişti?
Onlar
ama bunu söylemişti
Çünkü
da
bana. Git hatta
tapuda tek bir daire gözüküyor.
evet
Başka daire
Evet öyle.
evet tapuda evet
evet.
gözükmüyor, haberiniz olsun.
evet tapuda
Evet.
Şimdi biri var ama o parayı hangi daire için gönderdiler? O görünmüyor bunların adına. Ayşegül Hanım, Uğur Bey adına gözükmüyor.
Orada gözükmüyor zaten. Biz yurt dışında olduğumuz için görümcem şeye ilgileniyordu kağıtları. Kaybolmadan bir ay önce de Mevlana'daki evi Görümcemin üstüne geçirmiş. Öbür evde Uğur'un üstüneydi.
Yok değildi Ayşegül, değildi. Onlar da hepsi, bak onlar öyle olsaydı Uğur'un üstüne olurdu hepsi. Senin burada bir yanlışın var bak.
Ama Uğur bana dedi yani. Yanlışım değil.
Yok tamam öyle de.
Uğur'un kendi söylediğini söylüyorum ben ya. Uğur dedi ki bak bu kılavuzdaki evi üzerine geçireceğim.
Hayır.
Öbüründe dedi benim üzerine.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Onda da doğru söylüyorsun. Niye? Çünkü dedi ki parayı ödeyince Ayşegül'ün adı hani siz de istiyordunuz ya ev olsun diye tapu üstüme.
Tamam ödendi. Sade az bir para kaldıydı.
Bir dakika Ayşegül, sen hani tapu benim üstüme olsun hep diyordun ya.
He.
Evet ha işte onu da öyle yapacaktı.
Ha ben çalışıyorum ya, ben altınlarımı da verdim ya, daha 3 daire vardı. 3 daire. Birini sattı, 3'ü kaldıydı.
Ayşegül hepsini sattı ya canım, hepsini sattı.
Niye ben parasını görmedim ama bir tanesini bile parasını görmedim.
Onu bilemiyorum ben.
Ya
Onu bilemiyorum.
Ha bile siz biliyorsunuz ama söylemiyorsunuz ki ben de ne olduğunu bileyim.
Ayşegül bence şu anda bu konu
Ayşegül.
Hayır, konu değil işte, ev sade bir
konuşulacak bir konu değil ya. Gerçekten.
Ama Ayşegül şu anda senin üstüne bak.
tane ev kaldı, şimdi de onu da almaya çabalıyorsunuz.
Kimsenin...
Hüseyin mi neyse bilmiyorum artık, bir ev kaldı onu da almaya çabalıyorsunuz.
Bak sana dün telefon açtı. Hem İbrahim abim aradı hem kamera aradı, dedi ki haberdar ol, git avukata mı başvuracaksın, avukatına mı söyleyeceksin?
Biliyorum. Ha sağ olsun en azından.
Kendini şey altına al diye, öyle değil mi? Yani kimse seni...
Ha, yani Allah'tan bunu haber verdiniz.
Ne demek Allah'tan sanki yapılmayan bir şey gibi konuşuyorsun Ayşegül'cüm, yapma lütfen.
Öbürlerini niye haber vermediydiniz?
Şimdi gereksiz tartışmalara girme.
Ha.
Yani bizim konumuz o değil biliyorsun normalde. Biz abimi arıyoruz.
Evet Ayşegül şu andaki evet.
Biliyorum yani.
Yani şu anda bak Uğur kayıp.
İşte ev konusu ya zaten. Hüseyin o evi de almaya çabalıyor. Bir tek ev
Tamam.
İşte biz ona bak ona çare arayalım.
kaldı.
Biz de onun için uğraşıyoruz ya.
Evet biz de ona kurtaralım diyoruz.
Hani acaba Hüseyin yani şunu mu kastetti daha önce Uğur'la konuşmasında? Ben İsviçre'den para gönderdim. Zaten 7 tane dairem var. 3 tane dairesini yedi diye mi
Hayır, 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 hayır.
Hayır yok hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
abarttı acaba?
Öyle bir şey olamaz.
Hayır bence öyle olamaz.
Olamaz, olamaz.
Evet olamaz.
Öyle bir şey olamaz.
Yani
Çünkü İsviçre'den geleli zaten uzun bir süre oldu. Öyle bir ev yoktu ortada.
Evet dükkan açtılar.
Esas burada şu önemli.
Uzun bir...
O üç dairenin parasıyla ne yaptı?
Yani o zaman tamam bunlar tamam. İnekleri satınca onun parasını ne etti?
Vallahi Ayşegül bak canım onu şu
Ne bilelim biz onu.
Ha bak bunlar bana söylemiyordu.
andaki
Size söylüyordu ya, en
çünkü bakın hesapları
Ayşegül.
azından Hüseyin'e mi verdi, başka birine mi verdi?
bomboş. Üzerine kayıtlı başka hiçbir şey yok. Cebinde 5 kuruş yok Uğur Şimşek'in.
Evet Ayşegül'cüğüm
Yok.
He şu anda işte yok.
onlar bize söylüyordu derken hayır biz o paylaşmadığı biliyorsun yani. Paylaşsa biz de paylaşırız onu.
Evet.
Şu andaki konu da o değil zaten. Uğur sen hani biliyorsun hiç 5 kuruşsuz İsviçre'ye gitti. Orada borç aldı, onlara ödedi.
He. Ha haklısın, onları hep ben ödedim onun borçlarını.
İşte beraber ödediniz Ayşegül.
Hala da ödüyorum.
Mesela işte hiçbir sıfırsız başladı Uğur hayata. Öyle bir durum ki yani.
Uğur başlamadı, hep yedi. Hep ben çalıştım, o yedi.
Tamam olabilir, o da olabilir.
Hep. Ha, bunu biz size uyar.
Ayşegül, şimdi bak gelinim.
Ha, dinliyorum.
Şimdi onu siz sonra kendi aranızda konuşun, halledin.
Sonra da yok, her zaman konuşuyor, aynı yere geliyor dönüp dolanıp.
Tamam. Tamam yani şu anda
Neden Ayşegül'ün konuşmamasını istiyorsunuz?
Yok konuşsun.
yok hayır, ben konuşmaması değil.
Kadın şunu soruyor, doğru.
Bizim şu anda meselemiz
Hayır, doğru bir soru soruyor. Diyor ki bu kadar evi sattıysa, benim altınlarım gittiyse, efendim hayvanlar gittiyse Uğur bu parayı ne yaptı?
yani yaşayan kendisi.
İşte onu biz de bilmiyoruz Serap Hanım.
Siz diyor Devam ediyorum. Siz diyor aslında kardeşinizin ne işler çevirdiğini biliyordunuz demek istiyor.
Evet.
Doğru mu Ayşegül?
Vallahi biz hiçbir şey bilmiyoruz Serap Hanım.
Aynen.
Kendi kardeşlerini sen şimdi ne yaptığını hep biliyor musun Ayşegül?
Bilmiyordu.
Ayşegül sen yanında yaşayan, sen aynı evi, aynı odayı paylaştığın insanı bilmiyorsun da biz mi biliyoruz ya?
Hayır bak siz yanında yaşayan da abi ben sabah işe çıkıyorum gidiyordum, o da benden çıkıyordu sabah her gün Ruhan abla Kamer buluşup gidiyorlardı. Ben bir sorunca da seni ilgilendirmez ben iş adamıyım diyordu. Üçü her Allah'ın günü buluşuyordu. Ne yapıyorlardı bunlar?
Ayşegül buluşuyordu derken ne yapıyorduk?
Yani bunlar iş mi çeviriyorlardı, dükkan mı açıyorlardı, ne yapıyorlardı?
Ne yapıyor?
Ha dükkan mükkan yok yani, emlakta durmuyorlardı, gidiyorlardı.
İbrahim Bey, Ruhan Hanım cevap versin buna. Ruhan Hanım ne yapıyordunuz?
Ayşegül, evet.
Ruhan Hanım siz Kamer ve Uğur Bey her gün buluşup, iş adamı değil takside çalışıyordu en son.
Evet.
Ne yapıyordunuz?
Ay, şimdi şöyle bir şey Serap Hanım zaten emlakçıydı. Biz gitsek de annemin bir faturalar falan oluyordu. Emlakçılıkta gittiğimizde görüşüyorduk.
Her gün oluyor.
Ya, her gün değildi Ayşegül. Nerede her gün?
Kaybolduğu gün de kahvaltısını yine öğleden sonra yemeğini gelip sizde
Evet, evet yaptı.
Evet bak
Evet,
yemiş.
ben onu size kaç sefer
evet.
Yani o gün 3 defa görüşmüşsünüz.
sordum ama siz görmedim dediniz o gün.
Ayşegül ben görmedim. Sen bana sordun hiç hatırlamıyorum.
Kamera aradım, sana sormadım.
Görmedim dediğimde hiç hatırlamıyorum.
Kamera aradım, 2-3 sefer sordum.
Ha haberi de
Görmedim dedi, hiç haberimiz yok.
o
Ablam arayayım dedim, o da yok dedi. O onun haberi yok, konuşamaz o.
Ayşegül şimdi şöyle zaten geliyordu, siz de geliyordunuz. Onlarda bir problem yok şu anda zaten. Hep beraber yeri geliyordu, hep beraber oturuyorduk, hep beraber geliyorduk ya.
Oturuyorduk, yiyorduk ama hiç ben bir şeyden haberim olmuyordu.
Ayşegül senin olmuyorsa benim nasıl olabilir canım? Hayır bir görüşüyoruz diye de biz görüşüyoruz diye ne yapabilirdim?
Hüseyin'i Ankara'ya gittiğini bak, Ankara'ya gittiğini bana söylemedi ama sana söylemiş.
Niye sana mesaj atmış
Ayşegül
Ben kaç sefer
ya?
mesaj atmış ya canım bak.
sordum.
Bir virgül koyacağım da.
Sordum ama ben bak kaç...
Hayır bana son zamanda söyledi dedim bak kurban parası sen orayı pek kaçırdın.
Bir virgül koyacağım Ruhan Hanım.
Efendim.
Aslında benim anladığım Uğur Bey karısını pek ciddiye alıp, hani başka bir şey kelime kullanmak istemiyorum ama hiçbir şeyini paylaşmıyor. Hani tabiri caizse sözün meclisten dışarı hani insan yerine bile koymuyor gibi bir şey edindim.
Evet.
Sen anlamazsın, sen bilmezsin deyip bütün işlerini sizinle ve işte Kamer'le, çünkü zaten Demet İsveç'te. 11 aydır kayıp olan Uğur Şimşek'in eşi
Ayşegül.
Ayşegül canlı yayında. Ayşegül, biraz önce görümcelerine dedin ki siz biliyorsunuz onun başına ne geldiğini. O zaman niye buradalar sence?
Bilmiyorum onu, onlara sormak lazım.
Ayşegül bak bir dakika bir beni dinle. Şimdi senin Hüseyin'den ne farkın kaldı? Sen burada demiyorsun ki ya ben kocamın derdindeyim, kocamı arıyorum, Uğur'u arıyorum demiyorsun.
Ayşegül evet şu anda biz evdeyiz. Bunu ben sana söyledim telefon
Düşmüşün bir ev derdine ya. Ne evidir ya?
Ben kocamı arıyorum, ben polise de
açtığında. Şu anda ev değil
Nasıl arıyorsun kızım,
başvurdum.
bak ama
nasıl?
Ruhan Hanım tek tek İbrahim Bey
Bu nasıl koca
Polise de
konuşsun.
arama ya?
başvurdum.
Çıkar çıkmaz dedin ki bana bir şey demezlerdi. Alırlar, satarlar, evleri var, yurtları var.
Kaç tane daire var bana benim haberim olmaz. Sen çok affedersin, sen koynunda yatanı bilmezsen ben nereden bileceğim Ayşegül?
Aynen öyle. Bak bu evde gidecek. Bir tane ev kaldı, o da gidecek.
Tamam sen...
Ayşegül ona sahip çık, biz de beraberiz.
Bak biz seni hep destekliyoruz.
Ona biz sana senin yanındayız ama sen böyle yaparak bak bir saniye beni dinler mi?
He ben bunlar olup biterken gidip geldiği yeri sordukça benden saklıyordunuz ki.
Şu anda ben evde değilim. Sen kaç kere aradın? Kaç kere aradım ben sana bu senin olma. Bak söyledim bu ev değil.
Bak ama çok önemli bir şey söylüyor Ruhan Hanım.
Şu anda biz Uğur'u arıyoruz Ayşegül.
Ben sordukça diyor gidip geldiği yeri saklıyordunuz diyor. Ne demek istiyor?
Ay saklıyor, neyi saklayacağım Ayşegül?
Ayşegül açık konuş, ne demek istiyorsun? Neyi saklıyorlar?
Ya ben sorardım, ne diyeceksin? Ben iş adamıyım, onun işi var, şuraya gitti, buraya gitti demiyorlardı yani. Ben sonradan öğreniyordum.
Ayşegül ne yaptı da Uğur'u biz saklayacağız canım?
Mesela
Sen burayı geç, biz Uğur'u arıyoruz.
onu bilemiyorum. Nereye gidiyordu, niye, ne yapıyordu, neden söylemiyordunuz o zaman sorunca?
Şu anda var ya Ayşegül. Ayşegül, Ayşegül. Ne yaptığını akşam eve geliyordu sen soraydın. Bir dakika, şu andaki yaptığın tepki o kadar yanlış ki.
He.
Kocan kayıp bir bardak su içti değil mi Uğur'dan?
Ya biz neyin peşindeyiz?
Ben de işte ne yapıyordu da bu başına belayı aldı, bu neydi diye
Ama şu anda bize bari bunu yapma ya. Yapma Ayşegül, yapma ya. Allah aşkına
Ama boş ver ya.
soruyorum işte.
yapma.
Bırak takılma bırak ya. Bırak konuşsun.
Yapma annem, yapma. Hiç mi bir bardak suyunu içmedim?
İnsanlar kalitesini gösterir bırak.
Şu anda kardeşimi arıyorum.
İşte. He ben de onu arıyorum zaten.
Senin başkası, sen
Bak ben de arıyorum onu.
Ya arıyorsun da ne sen...
avukata git al. Arıyorsun da Ayşegül ev davasındasın annem ya.
He ama ev, bu evi de satıyor ya bak Uğur
Kaybolduğundan beri ev
Peki.
kayıp ama ev satılıyor.
davasındasın sen. Satılmasın Ayşegül, ona ben demiyorum.
Bak biz ne
He.
Bak biz de sana
alakası?
Tamam.
diyoruz ki satılmasın.
Bir araya gitmek zorundayım. Ben Ayşegül'ün söylemlerinden şunu çıkardım. Kusura bakmayın. Kamer ve Ruhan Hanım kardeşlerinin ne iş yaptığını biliyorlardı. Paraları nereye harcadığını biliyorlardı. Kimlerle iş yaptığını, özellikle Ruhan Hanım bir Hüseyin adını çıkardığı için biliyorlardı. Ben bilmiyordum dediğini algıladım ben.
Serap.